Dile benden ne dilersen.
Zayıflat. Direkt. Hiç diyetsiz zayıflat.
Okey. Tamam.
Çünkü çok yorucu bir şey var. İki, böyle mutlu mesut. Çocuklar, ailem falan böyle devam etsin. Süreç olarak dileyebiliyor muyuz? Yani devam et.
Bence spesifik olarak bir şey dileyebilirsin.
Spesifik de. Yani önümüzdeki 40 yıl iyi geçsin. O nasıl?
<laughs> Çok iyi.
O çok iyi bir şey. Garantiye aldım orayı da. Üçte ne olsun ya? O üçte Fenerbahçe şampiyon yok.
Fenerbahçe şampiyon.
Onu sen de yapamazsın.
O benim bile elimden gelmez.
Evet şu an. Neyse bu sene olacak inşallah.
Hadi bakalım.
Üçüncü ne olsun ya? Tolga senin ben mi dileğim? Benim bitti. Var mı bir şey ya? Üçüncü dileğim çocukların okul taksitlerini düşür.
Para.
Sınırsız para.
Güzel dilek.
O zaman da hiçbir şey yapamayız ya.
Evet, çok sıkıcı olur.
Azıcık para hedefi de lazım ya.
Evet.
Sınırsız parayı verdin. Yani gidin.
Yattık evde.
Zaten kaba götüm. Aa. <laughs> Sınırsız para olmaz.
Yediğin önünde, yemediğin arkanda diye.
Evet yani. Verdiğim çabanın karşılığını hep nasip ettir.
Evet. İnşallah olur.
İnşallah olur hepimiz. <laughs> Sen de nasıl bir cinsin ya?
<laughs> Üçü de. Nasıl bir cin ben?
İnşallah olur diye cin mi olur ya? Hiç bir şey yapamadın ya.
Tamam.
Hiç konuya hakim bir cin değilsin ya.